Herkese birlikte bugün arkadaşlar Minecraft Hardcore'un ikinci bölümüne kaldığımız yerden arkadaşlar en son yarısı zaten. Gördüğünüz gibi şurada en son benim ilk video çektiğimde 1 yazıyordu. Şimdi 6 yazıyor. Yani çok fazla şey yaptım yani. Çünkü şöyle göstereyim. Önceki buraları zaten klasik, şuraları cam falan yaptım. Bir de ev arkadan giriş yaptım. Niye bilmiyorum. Arkadan da girmek istedi canım. Böyle bir şey yaptım. Şu anlık daha bir şey yok. Buraya balkon yaptım. Şöyle bir balkon var. Şu şöyle bir tane tarla yaptım. Burada arkadaşlar normal ben bunun içine yaprak koyacaktım. Ama tabii demirim gitmesin, makas yapmaya üşendim diye gittim içine tuzak kapısı koydum. Zaten arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın bunlar büyüyor. Yani hepsi böyle bir tanesi böyle, yani bunlar tuzak kapısı içinde varken bile büyüyor. Acaba şuraya da mı bir tane şey yapsam? Aslında bu bile büyümüş yani. Aslında bu su her yere geldiği için yani. Bu arada şundan kopladım. Bu arada şundaki havuçları da birazcık sömürmüş olabilirim. Burada havuç var normalde. Tabii ben bunun içinden geçmek istediğim için lan. Az önce ben bunu dur kenardan gittim. Az önce ben bunun üstünden böyle yürüyerek geçtim lan. Bak. Dur aslında al kenara çarpıyoruz ha. Biraz kenara çarpıyoruz. Tam ortalasak. Evet aynen öyle. Yani birazcık kenardan gitmişim. Şöyle göstereyim. Yani çok ucu ucuna değiyor. Sanırsam gece oluyor. Aynen öyle. Hemen bir uyuyalım. Bu arada size envanteri ve sandığı göstermedim. Onu da birazdan gösteririm. Hadi güneş bat. Hatta balkondan izleyelim güneşi. Nerede güneş? He, şuradaydı. Güneş bat, güneş. Görüşürüz güneş. Görüşürüz güneş. Bu arada arkadaşlar sesim biraz kötü geliyor olabilir, kusura bakmayın. O da hasta olduğundan dolayı. Bu arada artık bence ben bu 6 gündür boyunca şey yaptım yani hiç. Yani biraz tabii madene gittim de hiç yani. Yani ben buradan full buzulda oynadım. O yüzden artık kolaya geçiyorum. Yani öyle bir şey fark ettim böyle hiç acıkmıyorum diye. Ama kalk lan. Bir de sinirleniyor bana ya. Yakında ben bu kapıları demir kapı yapacağım ha. Hadi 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 marş marş. Hadi çık çık çık. Çık hadi çık. Or şunun ismi sanırsam Armadillo mu? Ne lan bunun ismi? Şey öylesi işte geziniyordum. Sanırsam bunun ismi Armadillo ha. Çok bilmiyorum ama.
Naga. Şöyle sandığı göster. Ya envanter de açılmış oldu ya. İşte demirden eşyalar yaptım. Şöyle giyeyim hatta. Şöyle bir de demirden eşyalar yaptım. Çapa bile yaptım yani. Bayağı demir buldum. Şöyle 3 tane demir de attı. Bu ara suyu şöyle kovayla taşıdım. Şöyle kovayla da attım. Şimdi birazcık yemek lazım. Abi benim şu 44 tane şeyim vardı değil mi? Bunları ben çevirmedim. Şöyle hepsini çevirelim. Oh. 1, buradan 4, buradan 6 stek buğday çıktı lan. 44 taneden. Şimdi kaç? 1, 2, 3. Alt tarafı 3 tane, 3 stek, 2 stek mi ekmek çıktı? Harbiden ha. 3, 3, 3, 2 stek 4 tane ekmek çıktı. Valla. Biz o kadar yapıyoruz ancak ama o kadar çıkıyor. Arkadaşlar bugünkü amacım şey yapmak. Biraz da daha çok madene inmek. Hiç bu arada ben madene inmedim yani. Yani bayağı uzaklara gitmiştim ben. Ben normal şu taraflara gitmiştim ama bu sefer bu taraflara gitmek istiyorum. Şöyle son hazırlıkları alalım. Şöyle odun falan. Hatta direkt şunu alayım. Şunu bırak. Şu taş eşyaları bırakayım. Ondan sonra meşale alayım. Harita alayım. Belki çok evimi yapmak güzel bir yer buldum. Bir de su kovası tamam. Belki MLC yaparız yani. Nereden bileceğiz? Şey gidelim. Dur. Tamam. Şöyle gidelim şuradan. Bu arada şu anda ben Akasya biyomundan başka bir yer görmedim diyecektim aslında. Görmüştüm bundan. İlk videoda sanırsam görmüştüm. Böyle güzel mağarada çıksa da girsem. Oo, güzel mağara çıktı burada. Bu arada arkadaşlar ben ölürüm diye normalde ben ilk gittiğim zaman envanteri koruyu açmıştım ölürüm diye. Çünkü ben birazcık yani şeyim. Sakarım biraz. Bir de şey yapacağım şuradan. Şuradan slash diyelim. Effect diyelim. Night vision diyelim. Şöyle diyelim. Şöyle diyelim. Neden böyle dedim? Çünkü dur hemen yapalım buradan. Böyle işte madeni ala. Tamam güzel. Madene girdiğimiz zaman etraf karanlık olmasın diye böyle yaptım. Çünkü maalesef PlayStation'a modu yüklenemiyor bildiğim kadarıyla. Tabii yükleniyorsa yazamıyorum yorumlara. Benim bildiğim kadarıyla yüklenmiyor. Bir de PlayStation'da sürüm de değiştirilmiyor sanırsam. Şöyle çıkalım yukarı. Tamam attım ona ben oraya. Niye yukarı çıktım? Şu kömürleri almak için. Şimdi şuraya geçelim.
Alalım şu kömürü. Allah'ım gereksiz yere bu bir sürü taş kırdım ha. Dur şimdi bunun altı boşluk mu? Değil, tamam. Ha, ama bak bunun altı boşluktur. Aynen öyle. Allah. Bu arada müziği kapatacağım ya. Müzik rahatsız ediyor beni. Şuradan ses diyelim. Müziği şuradan kapatalım. Hatta kapatalım. Heh, tamam, ses geliyor. Hem o baya damla taşımalarında bir sürü bakır da bakır almayacağım ya. İşte azıcık alacağım. Onda şey Allah. Aa, ametist var. Tamam, o zaman dürbün yaparız. Bu arada canım bayağı azalmış. Yani canım yarısı yarı yarıya. Şuradan bir inelim aşağı. O demir de var burada, güzel. Bu arada iskelet, ben kalkan takayım dur. İyi, tam kalkan yanıma almışım. Şöyle takalım. Bu arada hardcore oynuyoruz bildiğimiz gibi. Aslında hardcore değil de. Ben birazcık sakar olduğum için yani. Of, dur dur dur. Allah. Lan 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 lan. Oğlum Java lan bu kadar yavaş. Lan lan lan. Oğlum bu kadar yavaş mı can doluyordu? Oğlum bu kadar mı yavaş can doluyordu lan? Oğlum harbi diyorum, bu kadar mı yavaş can doluyordu lan? Ben daha hızlı doğru sanıyordum. İşte aga, Bedrock'ta böyle. Yani yanında her zaman can iksiri taşıman lazım. Şey yani ben buna şey 1000 saniye falan vardı. Yani 1000 saniye dediğin sınırsız yani. Yani mesela ne bileyim 10.000 100.000 saniye falan verdim ben. Baksana Java'da yiyorsun aga, anında böyle 3,5-5 kalbin doluyor. Burada ise bir yedim 1,5 kalbim falan doldu. Ya canımı full dolması için bu kadar beklemek zorunda mıyım ben? Açayım bir şunu. Dur, sanırsam artık çıkabilirim. Hayla. Hayla şu oluyor ya. Tamam, artık çıkabiliriz. Ben mesela şey hemen Java'da oynuyoruz sandım diyorum. Bir anda böyle canım, ay sevmem şu yaratığı.
Dur. Ya zombi gel gel. Gel lan aslan parçası. Bak ittiriyor beni bir de. Allah Allah. Oo, iskelete binmiş zombi var. Şöyle aradan kaçalım kaçalım kaçalım. Allah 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 Allah. Oha oha yavaş yavaş. Tamam hadi iyi. Oğlum. Lan lan lan. Kaçta saldırıyorum la ben. Creeper var. Patla Creeper. La ben kaçta Allah. Hayır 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 hayır. Allah'ım Allah'ım. Ben bir de ben Barış'la sanırsam. Abiler biraz bekleyin. Abiler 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 abiler. Heh şükür. Tamam. En azından kalp krizinden kurtulduk. Sayılır ama. Bak şu demirleri alalım. Bir sürü demir var burada. Bu demirlere ne işimiz yarar? Örs yaparız. Yani örs lazım sonuçta. Sonra demirden ne yapabiliriz ki? Aslında bu köyde hiç golem olmadığını fark ettim ben. Yani siz de fark ettiniz bilmiyorum ama ben gerçekten böyle köyde geziniyordum. Oha. XP'lere bak. Alalım şunları. Şu an bir iki tane alsam yeter zaten. Bakayım geldi mi bundan? Dur. Alalım şunu. Ben zaten buraya sonradan ametist gelip toplarım çünkü ametist seviyorum yani, güzel blok. Bir de yani kaç tane bakırımız var bizim? İki tane tamam. Azıcık da bakır toplarım. Bir kaç tane yeter? Bir 6-5 tane yeter zaten. Bir paratoner yaparız belki. Hatta biz toplayalım ya. Şuraya alsam yeter zaten. Daha fazlasıyla yeter. Zaten bakır çok işimize yaramıyor. Yani anca böyle paratoner yapmak için kullanıyoruz. Zaten dürbün bir kere yaptığımız zaman sınırsız kullanabiliyoruz. Bu da işte PlayStation'da böyle işte mod aslında yükleyebiliyoruz. Yani böyle çok tanıdık modlar yükleyemiyoruz. Mesela herkesin bildiği böyle Optifine falan var. Böyle işte yakınlaştırma falan. İşte mesela o yakınlaştırmayı yükleyemiyoruz. Neden ben ne bilmiyorum. Of, su mağaralarına denk gelmiş. Her yerde bir de sivri damla taşı var. Bakalım biraz şuradan. Biz 23'teyiz. En azından şu anlık yaratık doğmaması bizim için biraz daha avantaj.
Suyun alt. Dur şunu alacağım. Aa, değil mi? Dur. Dur. Ne yapabiliriz o zaman? Şöyle yapalım. Şöyle yapalım dur. Heh, böyle yapalım. Gelir mi ki? Ha, seni bir tek aşağı indirelim. Şöyle. Heh, tamam böyle iyi. Böyle kırabiliyoruz. Aldık onları güzel. Tabii baloncukların patlama şekli değişmiş. Bir de patlayınca ses geliyor böyle bam diye bam diye. Patlayınca ses geliyor böyle, bu iyi olmuş mesela. Şu magmayı alacağım. Allah. Heh, tamam. Alayım şu magmayı. Çıkacağım şöyle rica edersem. Of tamam. Şu anlık en azından şu taşların ismi neydi lan? Unuttum. Heh, işte derin taşlara geldik yani artık. Biraz da yani elmas çıkma olasılığı arttı yani. Şöyle bakalım. Yok buralarda bir şey. Oo, ilk elmasımızı bulduk, güzel. İlk elmasımız. Şu restoranı da kazalım. Ne yaparız bilmiyorum. Yani normalde bir de şey, restorana dokununca ışık seviyemiz değişiyor yani. İşte mesela biz gece görüş ama gene ışık seviyesi değişiyor. Bu dar mağaraların iş bence sonu var da. Şu anda çok kötü bir yere gittim de. Oo. Oo, ne diyorsun? Zaten Warden doğmaz ki. Lan Warden doğmuyor değil mi arkadaşlar? İnşallah doğmuyordur ha. Bir adım daha alsaydım ben su kovası şuradan atlayacaktım. Tamam. Zaten şey çıkmıyor yani, rahat olun. İstediğimiz gibi gezinebiliriz burada. Yani Warden çıkmıyor sonuçta. Oo, ben buraya keşke şey gelseydim ya. Envanterim bomboş gelseydim. İki tane altın elma çıktı lan. Şunlara basalım dur. Şunlara basalım. Eğri alacağım. Zaten kömürler vardı envanterde. Onun dışında başka da bir şey almam. Şu müzik diskini alır mıyım? Almam ya. Böyle bir elmas eşyalar yok mu aga? Böyle elmas pantolon falan. Böyle elmas pantolon var. Yok, yok mudur aga? Çapa çıktı. Alırım ben bu çapayı. Büyük kitabında ne var? Hadi bakalım. Şu ametistleri alayım. Çevik ve sinsi var. Alsam çok bilemedim ama. Hadi alayım ya. Şu anlık envanterimden her şeyi doldur yani.
Envanterimden yana her şey doldu şu an. Ben burada acaba eve mi gitsem ya? Bir dakika, burada sıkıntı olan şeylerden birisi de sandık bulmak. Bak eğer şu ses çıktığı zaman azıcık tedirgin olmam. Şu an hiç tedirgin değilim. Çünkü şey çıkmıyor yani sonuçta. İşte yine vardı. Bir dakika, ne var bunda? Yok etme laneti var. Verimlilik 4, tamir 1, kırmızı güç, verimlilik 4. Şunda ne var? Koruma 2 var. Aa, şu an neler alsam bilmiyorum var ya. Şu 5 eşyalar atabilir miyim mesela? Kömür var mesela. Bakırı başka yerden bulabilirim. Redstone atayım. Vallahi diyorum seçim yapması çok zor ha. Şu odunları atayım. Kömürleri alayım ya. Kömürler kalsın. Şunları basayım ben. Kaç şunu alacağım mı? Aldı, tamam. Alalım ama öldüğümüz zaman bir daha kullanamayacağız. Neyse kalsın. Şunu alsam. Tamam, zaten odunumuz var ya. Daha şöyle yapalım. 300 IQ. 300 IQ olur mu lan? Yok, olmuyor ya. Şimdi ben şunları tahtaya çevirecektim. Tahtaya çevirip ekleyecektim de fazla geliyor. Şu SSR çıktığını eminim tırsıyorum ama şu an hiç tırsmıyorum ha. XP için bu blokları kırabiliriz ha bu arada. Belki XP lazım olursa. Böyle. Ama aşırı az XP veriyor ya belki. Oğlum ben oyun sesini kıssam valla başım ağrıdı baya. Bloklar desem şimdi. Dur. Düşman yaratıklar, dost oyuncular, püskürtün atabilir. Avradımı sesli metin. Ben direkt ana sesi kapatmayayım ya. Blokların sesini kapatsam nasıl olur? Aa, şey algılamıyor şu an. Bak. Algılıyor ama ses gitmiyor. Ya böyle daha rahatmış ya. İki tane ses kapattık ama yani bu biraz daha iyi. Yani biraz daha rahatsız olmamamız için ben çünkü şey oldum yani. Şu anlık biraz daha bak mesela. Şu an mesela şey geliyor ama duymuyoruz. Yani efekt, yani ses çıkıyor üzerinden ama duymuyoruz. Çünkü niye sesi kapattım?
Aga ben burada en sıkıntı olmuşlardan birisi sandık mı? Ben hiç sandık bulamam burada. Söyleyeyim. Oğlum niye 3 blok koymadın lan? Ben bastım. Heh, var burada bir tane. At etiketi az. Geri tepmek alırım. At etiketlerini de alırım. Zaten kömür alırım. Şöyle alayım direkt kömürü. Bu suda zaten craftlayabildiğimiz için o şurada sandık var. Oo burada şeyi var. Warden'ın jacuzzi'si var burada. Oo işte ben bundan istiyorum ya. Ne var? Delip geçme bir alırım. Oha, ben bu iki çapayı bırakırım aga. Ben bu iki çapayı bırakırım. Sadece şunu bırakmam. Çünkü bunda şey var. Yok, kaybolma laneti yok. Ben kaybolma laneti değil mi? Yok etme laneti. Hani bedrock... Bir dakika, bir şey mi gördüm la ben? Aa evet. Ha şöyle bana şöyle büyülü büyülü şeylerle gel ya. Bana şöyle büyülü büyülü şeylerle gel. İşte ne bileyim bana büyülü zırhlarla işte bana öyle öyle şeylerle gel oyun. Anladın mı? Şöyle bakayım. Bu kadar alabiliyor, tamam. Gene envanter dolu. Harbiden gene envanter dolu. 9 seviye olduk. Şunlar stacklenebiliyor, çok iyi. Tamam, stacklenmesi iyi oldu. Şuraya meşalelerini alsam düşünüyorum da yok almıyorum. Ama şu meşalemi alırım. Şimdi biraz da bakalım. Şöyle herhangi bir sandık bak. Burada da bir tane jacuzzi var ama minik. Şu daha büyük jacuzzi. Ay, üçü çalış çalışıyor ama hiç sesi gelmiyor ha bize. Allah. Yani büyük ihtimal ne olacak biliyor musun? Bir ara ben bu sesi gene unutacağım. Şimdi diyeyim ki ses geldiği zaman böyle çıkmayacak. Ama unutmam ya. Bu arada şu an bir şey değil mi? Şu an bizim oradan bize var ya öyle şeyler yapmıştı ki. Şu an biz doyasıya doyasıya eğleniyoruz. Benim amacım normalde madene birazcık elmas bulmakta ama. Tamam madene indik, elmas da o bir tane daha sandık. Ne var bunda? Koruma 3. Şunları alayım bir. Bas şunları. Aga alsam düşünüyorum da almayacağım ya. Yok almayacağım. Tasmayı craftlayabiliyor muyduk? Bakayım bir. Ama şimdi odun harcamış olarak da neyse ya harcayalım. Bakayım tasma craftlanıyor mu? Craftlanıyor herhalde. Evet craftlanıyormuş, tamam. Çalışma masası kalsın burada. Çünkü şu an envanterimi alamam yani.
Yani aslında boş yer var da yani. Şurada sandık görün. Oraya gidelim. Yani istesem alırım da yani. Almıyorum yani, nasıl desem. Envantere boş yer olsun. Ha şu an mesela bunlar vardım. Ya şu an ben gelsem kaç tane vardım doğurmuştum. Açtık mı bunu? Açmadık herhalde. Aynen öyle, açmamışız. Dur ne bakalım, hadi bakalım, bakıyoruz. Oo, bir tane çevik ve sinsi vardı. Kaçtı o? Ha, şu biri atalım. O biri atalım. Bir de çevik ve sinsi ne diye soracak olursanız, yani ben çok bilmiyorum ama sanırsam eğildiğimiz zaman daha fazla böyle, şu an benim şu gidiş hızımla eğildiği bir zaman pantolonumuza bastığımız yani eğildiğimizde çok hızlı gidiyormuş. Öyle bir şey. Tabii sanırsam. Yani tam bilmiyorum. Bana sandık olması lazım. İki tane mi de güzel. Ne var? Koruma 3. Geç. İsim etiketini alırım. Başka bir şey almam buradan. Hadi bir elmas eşya çıksın. Ya elmas eşya çıksın ya. Elmas asları ben başka yerde bulur muyum? Envanterim çok az yer kaldı. O yüzden yani. Bir de nerede ben sandık görmüştüm? Burada ben baktığım zaman nerede sandık görmüştüm ya? Ha, orada görmüştüm. Hop. Yani niye atlamadım be? Çalışmamasam da orada. Hemen oraya çıkalım. Hadi bak, o kadar tepeye sandık koyuyorsunuz. Bari içine güzel bir şey olursun. Hadi bir oyun. Yani nasıl sen böyle elmas gözlük ben falan istiyorum. Elmas pantolon falan. Gidiyor bana demir veriyor. Ama en azından böyle yani. Hiç yoktan böyle. Dur. Nereye gittik biz? Tamam. Dur. Şuraya bir geçelim biz. Tamam, zıplama yerimiz var. Bakayım. Aynen öyle var. Tamam, zaten net yetişir. Hadi hadi. Hadi güzel bir şey olsun. Koruma 3 var gene. Geç bunu. Hadi şu bari bunda ooo. Kırmızı güç. Aga bunda aynısı var. Tabi bunda şey de var, ekstra tamir de var. Ben bu çapayı alırım. Şunu da atarım. Şunu da atarım. Elmas çapa almış olduk. Güzel. Şu tepeden bakıyorum biraz sandık var mı diyecektim. Var orada, onu açtık sanırsam. Hatta şu suya atlayalım direkt. Hatta o sandığı da açtık. Şu sandığı açtık mı bu arada? Herhalde açtık. Aynen açmıştık. Yakındaki sıkı istasyonlarından tanıdım.
Kaç dakika olmuş bu arada? Oo, 24 dakika olmuş lan. Oğlum ben eve girip bitirdim de. 24 dakika videoyu kim izler ya? Oğlum 24 dakika videoyu kimse izlemez ki. Neyse ben burada bitireceğim. Umarım like atmayı, unutmayın. Sonra görüşmek üzere. Bay bay. Umarım izlerler abi. Umarım izlersiniz. 24 dakika videoyu kimse izlemez de neyse.